Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için haftalık indirimleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün Çoko Krem. Dev ekonomik boy var. Bunların fiyatları 159 lira. Ne kadarmış? 159 liradan 137 lira bir fiyatı var. Ve şöyle jelibonlar var. Haribo'nun altın ayıcık. Fiyatı 37 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruş. Ve Uni'nin şu şekilde ıslak bez mendilleri var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatı 65 liradan 57 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Eti'nin petidör bisküvileri var. Fiyatları ise bunların 99 liradan 79 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle İnci markasının yeşil zeytinleri var. Bunun da fiyat 79 lira 50 kuruştan 67 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, Doktor Oetker'in şöyle kakaolu pudingleri var. Bunlar da 34 lira 50 kuruştan 25 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve burada şöyle turşular var kornişon. Onu da göstereyim. Bunlar da fiyatları 44 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Heinz markasının da şöyle mayonez ketçapları indirimde. Onu da göstereyim. Fiyatları ise ketçapın fiyatı ne kadarmış? Evet, şuradaymış. Fiyatı 68 lira 50 kuruştan 51 lira 50 kuruş ve mayonezin de fiyatı 84 lira 50 kuruştan 59 lira bir fiyatı var. Evet, Dost markasının şöyle yağlı sütleri var. Bunlar da 1 litrelik oluyor. Fiyatları 29 lira 75 kuruştan 25 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, Emin markasının dana salamları var. Şu şekilde, pardon, baton sucukları var. Bunu da göstereyim bu şekilde. 380 gramlık fiyatı 159 liradan 135 liraya düşmüş. Ve Emin markasının salam fıstıklı ve sade olanlar var. Bunlar da bu şekilde fiyatları 24 liradan 17 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Emin markasının şöyle dilimli sucukları var. Bunlar da 250 gramlık, fiyatları ise 115 liradan 92 lira 50 kuruş. Evet arkadaşlar, Aknas markasında şöyle bir tane gördüm. Onu göstereyim sizlere. Bu şekilde bir kaşar peyniri var. Fiyatı ise bunun 239 liradan 189 liraya düşmüş bu şekilde. Ve burada da yine Emin markasının fıstıklı ve sade Macar salamları var. Şu şekilde fiyatları 89 liradan 75 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle taze peynir var. Kerem markasının. Bunlar da 200 gramlık, fiyatı 37 lira 50 kuruştan 32 lira 50 kuruşa düşmüş. Pervin markasının da şöyle tereyağları da indirimde 1 kilo. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların 299 liradan 259 liraya düşmüş. Evet, burada da bili bili yumurtalar var. 30'lu 139 lira 50 kuruştan 119 liraya düşmüş. Evet, burada da Dost markasının yarım yağlı yoğurtları var 1,5 kilo. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruştan 44 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Dost markasının yoğurtları var. Bunlar da 3 kilo, fiyatı 115 liradan 109 liraya düşmüş. Bunlar haftalık indirimli ürünler. Evet, burada da kültür mantarlarında da indirim var. 44 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Şöyle kazandibi, Kıbrıs tatlısı, sütlaç ve kadife tatlısında da indirim var. 21 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, avokadolarda da indirim var. Adet fiyatı 37 lira 50 kuruştan 29 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Burçak markasının sütlü kremalı bisküvileri var. Fiyatları 16 lira 50 kuruştan 13 liraya düşmüş. Ve Eti Burçak indirimde şöyle üçlü paket. Bunlar da fiyatı 47 lira 50 kuruştan 39 liraya düşmüş. Ve Ülker Çiziviç var. Fiyatı 41 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle brownie'ler de indirimde, fiyatları 18 lira, fiyat 18'den 14 liraya düşmüş. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle bal parmak ova balları var. Bu şekilde bunlar da şu anda indirimde. Fiyatları 209 liradan 149 liraya düşmüş. Ve Haribo'nun şöyle yumuşak sakızları var. Bu şekilde fiyatları 39 liradan 29 lira 75 kuruşa düşmüş.
Evet, Ofçay tiryakisini de indirimde. Onu da göstereyim. Fiyatı ise bunların 70 liradan 59 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Barilla'nın spagettisi var. Tam buğday unlu. Fiyatı ise 26 liradan 23 liraya düşmüş. Evet, Del markasının fındıklı meyve barları fiyatı 23 liradan 21 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, burada da Sırım markasının zeytinyağları var. Fiyatları 229 liradan 199 liraya düşmüş. Saban markasının şöyle yerli köftelik bulgurları var. Bunlar da 21 liradan 19 liraya düşmüş. Ve şöyle bulgurlar da indirimde. Onu da göstereyim. Pilavlık yerli bulgur. Bunlar da 21 liradan 19 lira bir fiyatı var. Bunlar 1 kiloluk. Evet, burada da Knorr markasının şöyle çorba çeşitleri var. Bu şekilde. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle tavuk bulyonlar var. Knorr markasının 39 lira 75 kuruştan 29 lira 75 kuruş ve eti bulyonlarda 39 lira 75 kuruştan 29 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle çiçek çeşitlerinde indirim var arkadaşlar. Onu da göstermek istedim. 89 liradan 59 liraya düşmüş ve saksı çiçeklerinde de aynı şekilde çok güzel böyle çiçeklerde de indirim var. Fiyatları 89 liradan bunlar da 66 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle hijyenik molpetler var. Orkidin pardon. Fiyatları 85 lirada 50 kuruştan 59 liraya düşmüş. Bunlar onlu olarak satılıyor ve 14 adet olarak da var. Evet, burada da şöyle sütyen çeşitlerinde de indirim var arkadaşlar. Fiyatı 110 liradan, pardon 106 lira 50 kuruştan 85 liraya düşmüş. Şöyle ten rengi beyaz ve siyahı var. Burada da şöyle atletler var. Bunlar da fiyatları 61 lira 50 kuruştan 49 liraya düşmüş ve burada da yine böyle bayan atletleri var. Bunlar kaşkole olarak geçiyor. Şöyle görselde olduğu gibi fiyatları 61 lira 50 kuruştan 52 lira 50 kuruş ve bayan şöyle slipler var. Fiyatı 79 lira 50 kuruştan 63 lira 50 kuruşa düşmüş ve burada erkek boxerları var. Şöyle numarasına göre değişiyor arkadaşlar. Burada SM var. Burada da LX large var. Fiyatları 105 liradan 84 lira 50 kuruşa düşmüş ve erkek atletlerinde de indirim var. Bunlar da SM ve X LX Large olarak geçiyor. Fiyatları ise 64 lira 50 kuruştan 52 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Palette'nin saç boyalarında da indirim var. Fiyatları 128 lira 75 kuruştan 89 liraya düşmüş. Ve burada da A Plus saç boyaları var. Fiyatları ise 83 lira 50 kuruştan 80 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle Emotion'ın deodorantı var. Bu da şu anda indirimde. 119 lira 75 kuruştan 79 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Axe'ın deodorantı var. Fiyatı 149 lira 75 kuruştan 119 liraya düşmüş ve Nivea'nın kadın erkek deodorantları var. Fiyatları ise 139 lira 75 kuruştan 89 lira 75 kuruşa düşmüş ve Nivea'nın rol deodorantları var. Kadın ve erkekler için fiyat 69 lira 50 kuruştan 44 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle göstereyim. Blendax'ın şampuan çeşitleri de indirimde. Onu da göstereyim. 500 milimlik oluyor. Fiyatları ise 99 lira 75 kuruştan 64 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Şöyle argan olanı var. Gül yağı var. Başka bakalım. Şöyle iki farklı çeşidi varmış. Evet, burada da Clear var. Onlar da şu anda indirimde. Bunun da böyle farklı farklı çeşitleri var arkadaşlar. Clear Men de var erkekler için. Fiyatı 159 lira 75 kuruştan 111 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar da bu hafta indirimli ürünler ve Head and Shoulders'ın kadınlara özel olanı var ve erkeklere özel şampuan çeşitleri de indirimde. Fiyatları ise bakalım 142 lira 50 kuruştan 99 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve burada da tıraş bıçakları var. Beşli Gillette'nin Permatik fiyatı 79 liradan 55 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Colgate diş macunu var. Fiyatı 87 lira 50 kuruştan 67 lira 50 kuruşa düşmüş. Elidor saç kremlerinde de indirim var. Bu şekilde farklı farklı çeşitleri var. Fiyatı 129 lira 75 kuruştan 90 liraya düşmüş. 90 lira 50 kuruş bir fiyat var. Fairy'nin Platinum şöyle bulaşık tabletleri var. Bunlar da 40'lı olarak satılıyor. Şu anda indirimde 209 liradan 199 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle albeni kurabiyelerim var. Fiyatları ise 45 liradan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.